Bunlar biniyor, ağlıyorlar küçükler.
He.
Küçükler ağlıyormuş, o zaman biz binelim. Çekme. Mercan çok herkes çıkıyor gibi. Nereye çıkıyorsun? Aa, ben çekebilir miyim?
Yok. Nasılsın? Nasılsın?
Şu soğuk günde bizlere teşrif ettiğiniz için Allah razı olsun, mikrofon almak zorunda kaldım. Naci amcanın sesi biraz arkada kaldı. Biz bu sene dedik ki küçüklerimizle bir şeyler yapalım. Ana sınıfı ve ikinci sınıfımızda çok heyecanlılar. Bir ilahi, hep birlikte salavatlar, hep birlikte Sübhaneke ve Fatiha'yı okuyacağız inşallah. Hataları olabilir, kusurlarına bakmayın. Anneleri ama bu çocuklarla gurur duysun. Rabbim attığımız her adıma ne yapsın? Hak sevabı versin. Geçmiş Ramazan bayramımız mübarek olsun. Hayırlara inşallah vesile olsun bütün İslam alemi için. Şimdi ne yapacağız hep birlikte çocuklar? Salavat getiriyoruz hep birlikte. Yiyecek yiyenler. Salavat getireceğiz hep birlikte.
İnşallah.
Ne diyecektik? Allah.
Yüksek yüksek. Bir. Allah. Hızlı. Daha canlı. Sellim. He? Muhammed'in nebil ümmi ve Bağırın bağırın. Bismillahirrahmanirrahim. Ente aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâlin. Allahu Allah. Daha canlı. Allahu Allah. Allahu Allah. Allah. Hani bağıranlar kimdir? Siz mi? Siz mi? Mestanemiye. Ha.
Allah razı olsun. Alkışları yok mu? Ya ben orada alkışlarım olsun, iyi olsun, kötü olsun, cesaret değil mi Dilara? Gel. Bağır şimdi.
Kur'an-ı Kerim'den geçen
Heh, kelam.
kelam hürmetine Mekke, Mekke Medine'deki
Evet, bağır biraz. Medine'deki alem.
alem hürmetine arş aladaki kelam hürmetine
Heh. Hı hı. Hı hı. Neydi?
sualde fazla sıkma ya Rabbi.
Fazla.
Amin.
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 Tamam. Rabia hadi devam et. Bağır biraz.
Çok arkadaş çok
İyi çıkıyor dedi o öteki. He.
iyi çıkıyor da o da olmuyor.
Yok ya.
Hadi. Uhud'da
Söyle. Uhud'da yarılan yüze, yüze bağışla. Miraç'ta gören
Bağır biraz. Miraç'ta gören.
Miraç'ta gören göze bağışla. Göze bağışla.
Anne, versene bir
O anda geçen söze bağışla. Sırattan aşağı dökme ya Rabbi.
Amin.
Amin. Aferin. Alkış nerede? Çocuklar alkışlayın. Alkışlayın lan. Yitirmiş. Daha canlı. Allahu Allah. Allahu Allah. Hani bağıranlar kimdir? Siz mi? Siz mi? Mestanemiye. Ha.
Tatlı gülüm severim, Teninde gül kokusu, yüzünde bir nur varmış, yüreğinde sevgiler, gökte yıldız kadarmış. Yerinde gül kokusu, yüzünde bir nur varmış, sevgiler, gökte yıldız kadarmış. Şefkatli kollarında benim de olsun yerim, seni çok seviyorum sevgili peygamberim. Şefkatli kollarında benim de olsun yerim, seni çok seviyorum
Evet.
Sevgili peygamberim.
Şefkatli yollarında benim de olsun seni çok seviyorum. Şükür bayrağa girdik. Akşam hilalı gördük. Seyircilere karakolup yüzüne secdeyi sürdük. Ee, yarım derindir eşme, aman derdim deşme. Sahurda börek yoktu, e, gözlerim oldu çeşme.
Vah vah vah. Bitti mi? Alkış nerede?
Alkış nerede? Anlamadınız mı yoksa? Bunlar neydi? Sahur manileriydi aslında. Ben şimdi mikrofonu arkada duran hocama bırakayım. Belki selam.